Değerli dostlarım merhaba. 22 Şubat 2022 Salı günü için arkadaşlar 4 karşılaşma seçtim ama hepsini yorumlayacağım sizin için. Değerli dostlar, tek tek veya 2 en fazla arkadaşlar oynayacaksınız. Onun dışında oynamayacaksınız. Değerli dostlar, videolarıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı hepinize minnettarım. Teşekkür ediyorum. Dün muhteşem geçti arkadaşlar. Yani ben bu kadar yani kazanacağını hiç ummadım. Şimdi olayları anlatayım. Bu arkadaşlar Bayern Münih maçını ilk yarı bir, hepinizi teşekkür ediyorum. Yaklaşık 150'ye yakın mesaj aldım. Mesajların çoğunu sildim. Değerli dostlar, nerede bu Almanya Ligi arkadaşlar? Bayern Münih Fürth ilk yarı 2 arkadaşlar. 2'den 1 değerli dostlar. Onun dışında bu arkadaşlar şey maçı Clermont ilk yarı 2 atın dedim. Ve bir maç daha var arkadaşlar. 2-0, o da 2-0 bitti. Değerli dostlar. Arkadaşım biri de abi sen çok sıkıyorsun. Evet, çok sıkıyoruz kardeş. Gördün değil mi nasıl sıktığımızı değerli arkadaşım. Bir maç daha vardı ama o da 2-0 bitti arkadaşlar. Ona da oynayın demiştim. Şu an şu Inter Sassuolo ilk yarı 2. Neyse arkadaşlar. Şu maçı arkadaş 4-2 oynamış. Arkadaşlara da attım. 75.000 pound almış arkadaşlar. Manchester United Leeds maçı 4-2 skor. 500 pound'a 75.000 pound. Buyurun konuşmalarımızda arkadaşlar. WhatsApp'ta İngiltere'de ve bir daha şey oynamayacak. Nedir o arkadaşlar? İlk daha oynamayacağım. Abi dedi. Hayatımı değiştirdim dedi arkadaşlar. İşte konuşmada burada birkaç arkadaşa attım. Buyurun arkadaşlar. Buyurun. Arkadaşlar bakın. Tek maç 500 pound attım abi. Canım sıkkındı. Sen çok yaşa Ayhan abi, hayatım değişti bu maçta. 75 bin sterlin geldi abi. Arkadaşlar görüyorsunuz. Değerli dostlar. Ondan sonra ben buna Rezan arkadaşımız öğrenciymiş arkadaşlar. İlk yarı bir arkadaş şey Bayern Münih maçına ilk yarı 2 oynamış. Bakın arkadaşlar. Yani benim methetmeniz de önemli değil arkadaşlar. Bunun gibi arkadaşlar burada çok fazlaydı şey sohbet. Yani orada hemen hemen 300 kişiye yakındı. Silmek zorundayım. Kusura bakmayın. Yazıyorsunuz. Kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü yani şey nedir o? Yetmez arkadaşlar. 300 kişi. Kızımla daha çok muhabbet ettiğimiz için silmek zorunda kalıyorum. Arkadaşlar Inter Sassuolo'yu gördünüz. Üst falan olmadı arkadaşlar. Üst olmuyor maç. Değerli dostlar. Bu 1.5, 2.5, 3.5 Sevdanızdan vazgeçerseniz sevinirim. Borussia Dortmund karşılıklı gol var olmuyor. Mönchengladbach 6 tane atıyor arkadaşlar. Onun dışında sistemi anlattık. Sistemden bir sürü insan. Trabzon kaybetmez arkadaşlar. Şimdi herkes Alanya, Malanya, Vırtlı. Bırakın arkadaşlar. Türkiye Ligi'nin arkadaşlar 2015'ten beri şampiyonları da belli. Yani gerek yok. Oynamayın arkadaşlar. Yani beni bir dost, arkadaş biliyor. Bakın Gaziantep, Adana Demirspor'lar 3-0 3 yiyor arkadaşlar. Uzak durun. Buyurun. Spor Toto Bursa 2'den 1 mi arkadaşlar? Evet, 2'den 1 arkadaşlar. Yani ne demek istediğimi anlıyorsunuzdur umarım. Balıkesir arkadaşlar. Neyse değerli dostlar. Yani bir sürü burada maç söyleyebilirim. Arkadaşlar ben bu sistemlerin hepsini size anlattım. Değerli dostlar. Bu Inter. Bakın gelen orana bakın arkadaşlar. Yani hala 1,5 2,5 peşindesiniz. Bir de giriyorsunuz abi iki tane 1,5 söyle de 10.000 atacağım, ne gelirse yarı yarıya bölüşelim. Arkadaşlar bakın şunu unutmayın. Hayatta hiç kimseyi bir şeye güvendirmeyin. Güven vermektir. Umutlandırmayın arkadaşlar. Gidin. Yani bu zihin birkaç kişiye gülüyorum şu anda. Sabrımın son haddinde engelleyeceğim arkadaşlar. Kandıran kendini kandırır. Bakın 2, 2,5 6 18. Arkadaşlar ne demek istediğimi görün değerli dostlar. 15 aydır bunları anlatıyorum değerli dostlar. 15 aydır. Hayatında hiç iddaa tutturmayanlara iddaa tutturduk arkadaşlar. Ve hala küfür yiyoruz. Hala. Hala sanki para alıyoruz. Sanki sizden para istiyoruz gibi. Hala küfür yiyoruz da. Neyse arkadaşlar maça döneyim. Fazla değil. Clermont maçı da aynısı. Yani canlıdan bastıklarınız bas, bas diyor adam arkadaşlar. Kaçıncı dakika bakın. Bas diyor. Bas. Marsilya gol atar. Bas diyor. 1000, 5000, 10.000 bir çay içemez Kızılay'da arkadaşlar. 6 lira 7 lira verip çay içemez. Ben size o kadar. 25 lira verip bir kahve içemez. Değerli dostlar size işte 1000 lira 5000 lira atın diye hepsi şirket elemanı. Ve hala akıllanmıyorsunuz. Hala onların peşinde koşuyorsunuz. Hala onlara 3000 5000 para veriyorsunuz. Değerli dostlar. Bizi de beni de benim kimse kandıramaz arkadaş. Kandıran kendini kandırır. Yok iki maç var. 1,5 üst 5000 10.000 basacağım. 1000 2 ben para mara da istemiyorum arkadaş. Beni takip etme ya. Bak son haddimdeyim arkadaşlar. Birkaç kişi onlar kendini biliyor. Video izli. Son haddimdeyim yani. Engelleyeceğim. Neyse. Arkadaşlar gelelim bugüne değerli dostlar. Bristol City Coventry tek tek oynayın arkadaşlar. Değerli dostlar 2,5 üst olur bu maç. Saatimize bir bakalım arkadaşlar. 6 dakika olmuş.
Arkadaşlar bu maç 2-3 fazla öyle fırıldak işleri ben sevmiyorum arkadaşlar. Videolarım 20 dakika falan oluyor da o elimde olmayan imkan için değerli dostlar. Artık izlensem de izlenmesem de umurumda, ben artık tiksinmeye başladım arkadaşlar. Yani bu işi de bırakacağım, açıkça konuşayım. Yani artık maç falan vermek bilmem ne. Yani bura çöplük olmuş arkadaşlar. Bura vicdansızların yeri. O yüzden arkadaşlar yani fazla da durmayacağım. Artık maç falan arkadaşlar 2.5 üst olur. Şöyle bir dönelim değerli dostlar. 2.5 üst, 2.45 fazla detaya da dalmak istemiyorum arkadaşlar. Yani bunları her gün yani size saygım var arkadaşlar. Yani gerizekalı insanlara anlatır gibi anlatmak istiyorum. 2.5 üst arkadaşlar 1.67. Ben bu maç 3.5'da olur diyorum. 4.5'da kim alır bilemem. Artık içinize. Ya 1 3.5 oynayan 7 ya 2 3.5. 5.80 arkadaşlar. Size bu kadar. Daha ne diyeyim? Şimdi skora bakalım. Arkadaşlar örneğin 4-2. Arkadaşlar 90 2-4 70. 3-1 17 3-1 20. Arkadaşlar ona göre değerlendirin. Ben karşılıklı gol var olacağına inanıyorum. Hadi karşılıklı gol var diyelim. 2.5'da olacağına inanıyorum değerli dostlar. Birinci maçımız Bristol Rovers Coventry. Üst ve karşılıklı gol var olacağına inanıyorum değerli dostlar. Taraf artık 1-2.5, 2-2.5, 1-3.5, 2-3.5 size kalmış değerli dostlar. Middlesbrough West Bromwich hafta sonu çok güzel yatırdı Middlesbrough bizi arkadaşlar. Yani bu hocası iyi hoca arkadaşlar. Ben yani playoff'a kalacağını düşünüyorum. 2-0-1 2.70 oranla West Bromwich tepe takla arkadaşlar. Tepe takla. Şimdi bu ligde değerli dostlar size bu ligde bir yenilgi alan 3-5 hafta üst üste alıyor arkadaşlar. Ben yıllardır bu ligde kazandığım parayı da hiç kimsede kazanmadım. Değerli arkadaşlarım. Şimdi Middlesbrough da yenildi, West de yenildi. Şimdi orada bir problem var. Değerli dostlar şöyle bir bakalım. Ben bu maçın arkadaşlar yani Middlesbrough alacak diyoruz ama Middlesbrough habire yatırmaya başladı yani. O da gözümden kaçmıyor yani. Yani üst ve karşılıklı gol var gözüküyor. Yani West Bromwich yani bir de şeyin arkadaşlar bu Chris Wild'in pek üst maçlarına ben bu Championship'te falan rastlamadım yani 1-0, 2-0. Orada da şeyim var arkadaşlar, tereddütüm var. Ama ben yani arkadaşlar 1-0, 2-1 ikisinden biri handikap 0 geliyor. Yani tek farklı bir galibiyet biri alacak ama yani 1.5 üstü olur mu ona bakacağız arkadaşlar. Yani 2-0 1 oranlardan çıkacağız arkadaşlar buraya. Bak 12 bu aralar gelen oran arkadaşlar. Bu aralar 12'ye yöneldiler değerli dostlar. 10'da gelen oran. Ben Middlesbrough'un alacağını düşünüyorum ama yani maç sonu 1, 1.5 alt, 2.5 alt, 3.5 alt o şekilde. Değerli dostlar ben fazla bir üste gideceğini düşünmüyorum. Maç sonu 1.5 üstü diyelim arkadaşlar. Buna da 1.27 ama ben Middlesbrough'un alacağını düşünüyorum. Öyle fazla üste falan çok zor diyorum.
Tabi bu arada tutturamıyoruz şeyden. Yani maç üst gözüküyor ama arkadaşlar yani çok yüksek para bastığınız için o riski almıyorum. Rotterdam maçı var. Morecambe ile değerli dostlar. Valla ben üst diyorum arkadaşlar. Ama değerli dostlar bu maçta da bu Clermont maçı gibi değerli dostlar şöyle bir gelelim. İlk yarı 2, 2'den 2 olur mu? Yine 2-0 skor çıkar mı? Ne oldu? Sassuolo 2-0 yattı. Şey nedir o? Clermont, Marsilya Clermont 2-0 yattı arkadaşlar. Canlıdan bas babam bas. Ev basan arkadaş var arkadaşlar. Yani size göstermek istemiyorum moraliniz bozulmasın diye. Bastıranlar da var tabi. Şirket elemanları bas diyor. İç hayatında bir... Vallahi arkadaşlar bütün ben Morecambe maçlarını tamam seviyorum. Üst falan oynadım ama bu maçın 2'ye daha çok yatkın olduğunu dikkat edin diyorum. Değerli dostlar. İlk yarıda 2, 3, 5 atın. Değerli dostlar. Maç üst olabilir arkadaşlar. Olabilir ama işte dünkü gibi 2-0'lık o iki maçtan dolayı çekiniyorum arkadaşlar. Sizin kaybetmenizi istemiyorum. Yani zaten alt olursa Morecambe alır. Mesela bunda bu da 2-2.5 alt. 10 oran gelir mi arkadaşlar? Bu futbol niye gelmiyor? Bak adam 4-2'den arkadaşlar gördünüz değil mi? 75 bin pound. Türkiye'de 1,5 trilyon değerli dostlar ona göre. Rotterdam Morecambe arkadaşlar en garanti yoldan 1,5 diyoruz. Değerli dostlar artık ben olayları anlatayım, siz ona göre oynayın. Yani şu anda bir 80-90 100'e yaklaştık arkadaşlar. Ve bu arkadaşımız Ethem kardeşimize arkadaşlar beni geçen yıldan beri takip ediyor, yazabilir. En az 10 kez de 3-3 skor bilmiştir. En az. Böyle ilk yarı ikileri, ilk yarı birleri falan çok tutturmuştur. Yani konuşmaların çoğunu ben tutmak istemiyorum. Silmişimdir yani onlarla. Ya sadece Ethem değil. Mesela Avusturya'da arkadaşım var. Yine Avusturya'da bayan bir arkadaş var arkadaşlar. İsim vermek istemiyorum. İsviçreli bir bayan arkadaş var. Bir karı koca var. Yani müthiş. Değerli dostlar bu 1-2 ilk yarı mesela. Bu neymiş arkadaşlar? Morecambe. Yani mesela bu İsviçre'deki arkadaşlar değerli dostlar karı koca olan. Yani bunun gibi İngiltere'de yine beni Peterborough'da Charles Dickens'ın şeyinden arkadaşlar. Orada şey varmış. Nedir o? Charles Dickens Kültür Vakfı varmış. Oradan bana resim gönderdi. Sayın bayan arkadaşımız. Ona minnettarımı duyuyorum. Hatta davet etti. Dedi abi uçak biletleri falan. Bir hafta 10 gün. Çok teşekkür ediyorum. Mesela bunlar kaçırmıyorlar arkadaşlar. Yani denemek lazım. Yani her maç tutacak diye bir şey yok arkadaşlar. Bazıları da abi attık gelmedi. Yani balık mı bu arkadaşlar? Zaten balık. Ben olta attım. Hiç oltayla balık tutmadım. Elimle tutarım arkadaşlar. Gelmedi. Denemek lazım arkadaşlar. Bu Rotterdam Morecambe üst gibi duruyor ama dediğim gibi 1.5 üstü diyelim arkadaşlar. 1.20 orandan. Yani dünkü o Marsilya ve Inter maçlarında 2-0'lık skorları unutmayın arkadaşlar. Ve oran çok büyük. Yakalayan da çok insan var yani. 190 kişi arkadaşlar. Ben burada o Instagram arkadaşlar Instagram hesabım küçük harflerle Ayhan Tekin arkadaşlar. Ayhan Tekin 7171. Şey yapabilirsiniz. Ekleyebilirsiniz. Yalnız abi bana maç ver. Garanti maç öyle bir şey olsa ben evimi satarım arkadaşlar. Neyim var neyim yok satar basarım. Bu yokluktan da kurtulurum. Böyle adam maç ver abi işte 2000 basacağım sana para göndereyim. Kendini bir fırlak sanan birkaç kişi var biliyorum. Şu anda kızımla meşgulüm. Kızımı gönderdim, onunla ilgileneceğim yani. Şey basacağım, merak etmesin. Yani nedir o? Engeli basacağım. Yani birkaç fırıldak var. Ben onları halledeceğim, merak etmeyin. Küçük harflerle Ayhan Tekin 7171 Instagram'da. Öyle garanti maç, garanti kupon falan onun için beni ekliyorsanız hiç gelmeyin arkadaşlar. Reading Birmingham arkadaşlar. Saatimize bakalım. Oo, çok uzamış. Buna da bakalım. Değerli dostlar. Arkadaşlar maç 2.5 üst. Fazla öyle vır sırt bilmem ne kimse oynayamıyor. Ben 2.5 üst diyorum arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Ben 2.5 üst diyorum arkadaşlar. Kim alır bir bakalım. 2.32, 2.24 Reading. Reading berbat bir takım arkadaşlar. Çok berbat. Son maçı kazanmış. Nasıl kazandıysa Birmingham 37. Bu da ente. Biri çok kötü oynuyor. Biri şey nedir o? Acayip bir dandik bir takım. Arkadaşlar 1-3.5, 2-3.5 oynayın. Şey 2.5, 3.5 da oynayabilirsiniz. Deneyebilirsiniz. Arkadaşlar bu maç 2.5 üstü olur arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Başka buna da ilk yarı 1.5 üstü basın. Şey maç sonu arkadaşlar. 1.5 üstü. Maçlarımız bu arkadaşlar. Ben sistemi anlatıyorum size. Chelsea, Lille bu Lille kadar arkadaşlar ben ters bir takım görmedim. Hiç belli olmaz arkadaşlar. Bir bakmışsın Lille basmış geçmiş. Burası arkadaşlar şey Şampiyonlar Ligi. Alt gibi duruyor maç arkadaşlar. Baktı mı Chelsea alır. 1.20 oran değil mi değerli dostlar? Dün kazanılan kuponları size gösterdim. Arkadaşlar basın 3-1 skor. Bakın 100 oran. 4-1, 250, 3 lira 5 lira atın arkadaşlar bunlara. Atın bunlara. Yani bunları biz anamızın karnında öğrenmedik. Deneye deneye arkadaşlar. Villarreal Juventus. Ne olacağı belli değil. Ya 0-0 skor ya 1-1 arkadaşlar. Benim iddaa anlayışım bu. Ya 7 ya 1-1 4.90 ikisinden biri. Çıkmaz. Çok zor üst. Değerli dostlar çok maç var. Vakit geçti. Ben bu Monza'nın alacağını düşünüyorum. Mesela görünürde maç son 2, 3, 2.5, 3.5, 4.5, 1.5 alt gözüküyor arkadaşlar. 20'ye yakın kupon yattım arkadaşlar şu yılbaşından sonra 3.5, 4.5 altlar. 20'ye yakın kupon ve çok büyük paralar değerli dostlar.
Yani onun gibi arkadaşlar, ben size yani ilk yarıyı öğrettim. 1'den 2, 2'den 1'i, işte 3-3 skor, 4-2 skor, 3-1 skor. Şimdi 3-1 anlatıyorum farkındaysanız. Değerli dostlar, buna göre kupon yapın. Lütfen. Ve arkadaşlar, bir sürü arkadaş var. Selam gönderin diyor. Şimdi herkese, Fethi Bey'e selam söyleyelim. Hakan Bey'e selam söyleyelim. Cem Bey'e, Naz Hanım'a, Nazlı Hanım'a, başka Yeşim Hanım'a arkadaşlar. Özellikle çok yani buradan selamlarımı sunuyorum. Başka Hayrettin Bey'e, hiçbir zaman yalnız bırakmadı Hayrettin Bey. Girer oraya, abi eline sağlık, emeğine sağlık. Bunun gibi bir sürü arkadaş. Şu anda aklıma gelmedi, kusura bakmayın. Her ne de yaşıyor ve yaşanıyorsa oralara sevgiler, selamlar sunuyorum arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Lütfen videomu izledikten sonra abone olun köşesine bir destek verirseniz arkadaşlar minnettar olurum. Hoşça dostça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Mutlu günler, mutlu hafta başı diliyorum.